Günaydın arkadaşlar. Ben şöyle birazcık bir şey yapıyorum. Eşim can istemiş. Puf puf. Tek elle zor oluyor ama ne yapayım yani. Şöyle hamurumu alayım. Elim geldi. Kapattım. <clears throat> Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Sabah sabah sesim az çıkıyor. Biraz boğazım şey oluyor. Kusuruma bakmayın. Beni biraz böyle idare edin artık. Şöyle yapıyorum artık, ne yapayım. Şöyle. Şöyle döndürüyorum, geri dönüyor. Çok şişmiş.
Evet arkadaşlar, şöyle ben pişimi yaptım. Pişirdim, çayımı da demledim. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Şöyle bitirince göstereyim istedim. Tek elle biraz zor oldu ama işte parmaklarım da yanık. Bayağı bir mücadele ediyorum. Ve kızar bana çağırsaydın dedi, ben de çağırmadım ya. Yazık yatsın. O da biraz rahatsız, midesi ağrıyor. Uyumuyor gece midesinden. Şöyle bizlere afiyet olsun diyeyim, ne diyeyim. Daha sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Pek bulaşık yıkıyor. Şöyle azıcık çekeyim. Bulaşık da çok yok da. Biraz da mutfağımızın dağınıklığını çekelim. <laughs>
Bulaşık herkeste olan bir şey.
He. Az ya makine yapmadık.
Bir dolapları sileyim diyorum.
Ne var? Ben dün arka tarafı sildim. Öbür taraftakini.
Pişi yaptım ya, yağ oluyor.
He, bir şey olunca yağlanıyor birazcık.
Çamaşır suyunu biraz fazla dökmüşüm herhalde.
Niye?
Yağlı diye.
Yok canım. Neyse daha sonra görüşelim. Merhaba arkadaşlar. İpek şöyle dolapların yüzünü siliyor. Ben de biraz çekeyim dedim. Aslında temiz bir şey yok ki. Daha geçen sildin.
Ben her zaman silerim. Yağ oluyor. Hemen kızartma yapınca
Bizim dolaplar silinse bile belli olmuyor ki şey ya.
oluyor, oluyor.
Eski şey medefe ya. Bu lake olsa onlar daha silince belli oluyor.
Belli oluyor ama aslında bu dolaplar daha iyi.
Orası öyle sağlamlık açısından iyi de.
Kurulasaydı. Yine köpüğü çok dökmüşüm.
Kurulamaya da gerek yok herhalde.
Yok. Gerçi ben dolapların yüzü yağlı yağlı olunca sevmem de. Dün ben şu arka tarafı sildim, arkadaki dolabı.
Bura pek yağlanmaz da bura yağlanır.
Olsun. Biz çok kızartma falan yapmıyoruz ki.
Orayı aslında düzenlemiştik biz, onun videosunu da çekmiştik de o zaman Tuğçe ile yapmıştık.
Atmadınız mı?
Onu atmamıştık. Belki de ekleyebilirim.
Pek de cam silme hastalığı ve dolap silme hastalığı var. Millet bayramdan bayrama zor siliyor. Sen 15 günde, 3 haftada bir cam siliyorsun öyle. Bizim buraya bahçeli ki hemen toz oluyor zaten. Sildiğinde bir anlamı kalmıyor yani.
Camları da sildim de 2 gün mü oldu?
He, onu çekmedik de.
Göstermedim. Bitince gösterelim istersen.
Evet.
Herkese merhaba.
Merhaba herkese. Hayırlı günler.
Ne yapıyoruz?
Biz biraz kendimize yine iş çıkarttık. Duramadık.
Biraz düzen yapıyoruz. Burası mutfak değil, diğer.
Tekrar döktük yani aslında düzgündü ama bir daha bir değişiklik yapalım dedik.
Burada ikinci mutfağımız sayılır bizim.
Evet.
Burada da şöyle dolap var.
Biraz fincanları falan düzeltiyoruz.
Diğer tarafta mutfaktaydı. Buraya getirdik.
Oradan kullanması zor oluyor. Fincanlar çok yüksekte kalıyordu.
Fincanlarımızı, sunumluklarımızı falan buraya koyalım dedik.
Hepsi bir yerde olsun dedik.
Hepsini düzenliyoruz. Şu altta da şöyle küçük bir dolabımız vardı.
Biraz dolap sıkıntısı olduğu için yani açıkçası böyle olmak zorunda.
Ya dolap çok sıkıntı ya.
Yapacak bir şey yok. İdare ediyoruz.
Abi fincanlarımı göstereyim.
Şunları şöyle koysam olur mu?
Olur.
İyi değil mi? Şu kapanacak mı? Denemem lazım da. Şu tarafı da düzenleyeceğiz işte daha. Bir şeyler yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ben yine sulu köfte yapıyorum. Şöyle. Biraz önce hastane arkadaşımız aradı. Buradan ona selam olsun. Dilek Hanım'a. Onunla görüştük. O da işte biraz iyiye gidiyorum diyor. Ama onu 3 kere çağırmışlar kontrole. Hı? O senin normal aynı ameliyat eden doktor aynı. Ama onun şekeri çok yüksekmiş. Onun içindir. İnsülin kullanıyormuş. Seni çok şey yapmadılar yani. Pazartesi gidecekmiş. Bir daha ayın 5'inde gidecekmiş. Ben de köfte yuvarlamayı sevmiyorum hiç. Yaprağı daha çok severim.
Neyse. Ne yapalım? Sonlandırak mı? Neyse biraz daha çekelim. Dur. Yuvarlak olsa daha iyi çabuk olur da. Ben de böyle yapıyorum.
Besmeç yapalım biraz.
Yapabiliriz. Baba sulu isim, biz besmeççiyiz. Sen yer misin besmeç?
Yap yap.
Hı.
Ona yiyin.
İyi. Yerim deyince mutlu oluyor.